Selam gençler, ben Zeynep hocanız. Size harika bir soruyla geldim. Hadi başlayalım. Ok yönünde ilerleyen arabaya aşağı yönde yağan yağmur suları dolmaya başlıyor. Zamanla arabanın kinetik enerjisi, momentumu ve hızı nasıl değişir diye soruyor. Yağan yağmur suları yukarıdan aşağı doğru indikçe benim hareketimle aynı yönde beni iten çeken bir kuvvet var mı arkadaşlar? Yok. Kuvvet büyüklüğü yoksa o zaman itmenim ne olmuş olur arkadaşlar? Sıfır mı olmuş olur? İtmeyi ben momentum değişimine mi eşitliyorum? Değişimler son eksi ilk yapılarak mı bulunuyor? Sonda aynı büyüklük, ilkte aynı büyüklüksem o zaman momentumum değişmez diyebilirsiniz. Momentum dediğim arkadaşı MV'den mi buluyordum? Momentumun değişmediği yerde yağan yağmur suları sayesinde arabamın kütlesi zamanla artıyor mu? Kütle büyüklüğüm artarsa değişmemesi için o zaman hızımın azalması mı gerekir? Hızım azalır yorumu yapıyorum. Kinetik enerji dediğim büyüklük de 1 bölü 2 mv kare ile mi bulunuyor? Kütle büyüklüğüm zamanla artıyorsa, arttığım kadar hız büyüklüğüm de azalıyorsa, ama kinetik enerjide nasıl azalıyorum? Kareyle azalıyorum. Kareyle azalıyorsam da kinetik enerji büyüklüğüm azalır yorumu yaparım. Dolayısıyla cevabımız A şıkkı olmuş olur. Bir dahaki soruda görüşmek üzere.